Herkese selamlar. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Hasta olduğum için bir süredir video ve canlı yayın gelmiyor. Markette bir şey olmayacağını bildiğim için de e, analiz paylaşmadım. Zaten son paylaştığım videoda bunların olabileceğini anlatmıştım. Bunların yaşanacağından bahsetmiştim. Bir yükseliş beklemediğimi konuşmuştuk. Bitcoin şu an yirmi altı bin altı yüz dolar desteğinden tekrardan tepki almış durumda. yirmi altı bin altı yüz dolar desteğinden neden bu kadar fazla tepki alıyor? Neden kırılamıyor? Ve bu destekten ne zaman tepki aldıktan sonra yükselecek? Bunlara bakacağız. yirmi altı bin altı yüz dolar desteği bizim için bildiğiniz gibi arkadaşlar çok önemli bir destek seviyesi. Çünkü burası çok uzun süre direnç olarak çalışmış bir destek bölgesiydi. Şu şekilde baktığımızda burası tam olarak üç yüz on bir günde kırıldı. Buradaki fitil on bir Mayıs iki bin yirmi ikide geldi. Burada Bitcoin sert bir fitil bıraktı yirmi altı bin altı yüz dolara. Burada bu fitile tekrardan geleceğini ve bunun kırılacağını konuşuyorduk. Sonrasında marketin yükselebilmesi için yirmi altı bin altı yüz doların kırılıp sert şekilde Bitcoin'in devam etmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Burada yirmi altı bin altı yüz dolar sonunda kırıldı fakat Bitcoin devam edemedi. Bitcoin devam edemediği için de altcoin'ler de ezilmeye başladı Bitcoin dominansı yüzünden. Çünkü Bitcoin dominansı çok yüksek. Para altcoin'ler yerine Bitcoin'e giriyor ama bu dönemde Bitcoin de yükselmediği için market kargaşa halinde, hiçbir şey yükselemiyor. Sanki şu an bir yükseliş döneminde değiliz de düşüş döneminde gibiyiz. Ha, düşüş döneminde gibiymişiz gibi hareketler yapıyor altcoin'ler ve Bitcoin. Ethereum da aynı şekilde. E, ne zaman yükseliş devam edecek? Nereden yükselişler başlayacak? Bunlara bakacağız. yirmi altı bin altı yüz dolar desteği eğer kırılırsa Bitcoin'in ilk geleceği seviyeyi konuşmak gerekirse yirmi altı bin elli dolar seviyesi kutumuzun üst bölgesi. Eğer yirmi altı bin elli doların da altına sarkarsa alt bölgemiz yirmi beş bin yedi yüz doksan beş dolar bölgesi. Tabii ki bu Bitcoin Binance vadeli işlemler paritesi. E, küçük oynamalar, küçük yüzdelik dilimlerle oynamalar olabilir. Ama önemli olan parite, en önemli, en dikkat etmemiz gereken parite zaten Binance vadeli işlemler paritesi. E, kutumuzun çalışabileceğini düşünüyorum yirmi altı bin altı yüz doların altına sarkarsa. Altcoin longlamaya yirmi beş bin yedi yüz seksen dolardan başlarız diye düşünüyorum. Yani altcoin sepeti yaparsak da marketin durumuna göre bu seviyeden yaparız. Altcoin longlarsam da bu seviyeden longlarım diye düşünüyorum. Tabii ki yirmi altı bin altı yüz doların kırılmama ihtimali de var. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor ama çok fazla kez denedi bu de ama çok fazla kez denedi bu destek seviyesini. Bu yüzden hani çok da fazla güvenemiyorum açıkçası. yirmi altı bin altı yüz dolar desteğine geldi diye altcoin longlamak yerine başka bir onay beklerim. En azından on beş dakikalık chartta bir düşen trend kırılımı beklerim altcoin'leri longlayabilmek için. Bitcoin'deki düşen trend kırıldıktan sonra Tether dominansına, Bitcoin dominansına, A B D borsalarına, diğer korelasyonda olduğumuz şeylere bakarak altcoin longlamayı düşünebilirim. Yani şu an Bitcoin'de on beş M chartta şu şekilde bir üçgen mevcut.
Alt trende iki kere temas gelmiş. Üst trende ise bir, iki, üç, dört kere tam olarak temas gelmiş. Yani çok sağlıklı bir üçgen değil tabii ki bu. Ama şu an en önemli şey bizim için on beş M chart'ta oluşan bu e, üçgen. Bitcoin haricinde diğer şeyler tabii ki daha önemli ama seviye vermek gerekirse arkadaşlar Bitcoin'de önemli seviyeler bu şekilde. Kutunun alt bölgesini unutmamak gerekiyor. yirmi altı bin altı yüz dolardan dönse bile en azından on beş M chart'ta şu düşen trendin kırılması beklenmeli ki bir onay e, görebilelim. A B D borsaları e, güzel yükseldi fakat sert şekilde devam edemiyor. Bu da tabii ki Bitcoin'e etki edemiyor. En azından e, şu şekilde Nasdaq tarafından baktığımızda on iki bin sekiz yüz seksen sekiz direnci kırılmalı ki biz de kripto paralara güvenip A B D borsalarında yükseldiğini düşünüp işleme girebilelim ama böyle bir durum yok. S and P beş yüze baktığımızda S and P beş yüzde trend hala devam ediyor. En önemli şey, aylardır konuştuğumuz şey Bitcoin dominansı değil mi arkadaşlar? Altcoin'ler neden yükselmiyor hocam diye soruyordunuz hep. Altcoin'lerin yükselmeme sebebi Bitcoin dominansı arkadaşlar. yirmi yedi Kasım'dan beri aslında baktığımız zaman Bitcoin dominansı yükseliyor. Şu şekilde yüz on altı gündür yükseliyor. Tabii ki düşüşlerden sonra pumplar geldi. Altcoin'ler bu zaman içerisinde güzel yükselişler yaşadı ama kısa dönem içerisinde baktığımızda şu şekilde on Mart'tan beri Bitcoin dominansı cayır cayır yükseliyor. Sadece yükseliyor. Burada baktığımızda şurada iki tane sert kırmızı mum kapatmış. Bir de şöyle bir kırmızı fitil bırakmış. Yani onun haricinde Bitcoin dominansı sadece yükseliyor. Bitcoin dominansında bizim konuştuğumuz önemli seviye neresiydi? kırk sekiz yetmiş bir değil mi? kırk sekiz yetmiş bire gelebilme ihtimali olduğundan ve eğer gelirse sert şekilde düşeceği için altcoin longlamaya, büyük işlem almaya buradan başlayacağımı konuşmuştuk. Şu an kırk sekiz yetmiş bire gelebilmiş durumda değil. Altcoin'lerde de bu yüzden büyük bir yükseliş yaşanmıyor. kırk sekiz yetmiş bir gelmese de Bitcoin dominansında sert düşüş görürsek eğer altcoin longlamaya başlarız ama gelecek gibi gözüküyor ve şu an marketin durumu da pek iç açıcı olmadığı için altcoin longlamak için açıkçası erken arkadaşlar. Yani baktığımızda yüzde beş yükselen coin var. yüzde on dörtte, e, eksi yüzde on dört olan coin var. yüzde on artan coin var. Şu an Bitcoin dominansı yüzünden bazı coinler artı yakmış ama genel olarak her şey zaten şu an dipte, dipten tepki alıyorlar. Şu an işleme girsek de yani Bitcoin yirmi altı bin altı yüz doların altına sarkmayacağını düşünüp işleme girsek de yakın stoplu ve düşük bir kaldıraçlı işleme girmemiz gerekiyor ki stop miktarı çok fazla olmasın. Çünkü şu an onay olarak görebileceğiniz bir şey yok. Yani risk almak şu an açıkçası benim için pek de mantıklı değil. Şimdi Bitcoin dominansında durum bu şekilde. D X Y tarafına baktığımızda D X Y'de durum çok güzel gözüküyor. D X Y sadece düşüyor.
Ama D X Y'nin düşmesi şu an markete olumlu olarak etki etmediği için biz Tether dominansına ve Bitcoin dominansına dönmek zorundayız. Korelasyon nasıl işliyorsa biz ona göre bakmalıyız. D X Y düşerken piyasa yükseliyorsa o zaman D X Y bizim işimize yarıyordur. Ama şu an D X Y bizim hiçbir şekilde işimize yaramıyor. Şu şekilde sağlam bir düşen trendi olmasına rağmen böyle bir düşen trend varken marketin cayır cayır yükselmesi gerekiyordu. Evet, güzel yükselişler yaşandı arkadaşlar ama baktığımız zaman şu şekilde burada yaşanan yükselişin aynısı burada da yaşanması gerekiyordu. Yaşandı mı? Hayır. Şu an hafta sonunda olmamamıza rağmen, hafta içi olmasına rağmen, D X'e düşmesine rağmen böyle bir yükseliş yaşanmadı. Bunun sebebi de Tether dominans değil mi? Yani marketteki paranın Tether'e akması. Korelasyonların bazıları olumlu, bazıları olumsuz. Yani hepsi olumlu olsaydı market yükselecekti. Hepsi olumsuz olsaydı market çok sert düşecekti. Ama adamlar çok güzel oynuyorlar. Çok güzel insanları avlıyorlar. İşte ben de size avlanmayın diye, bu dönemde para kaybetmeyin, stop olmayın diye işlem açmamanız gerektiğinden bahsediyorum. Ben bu dönemde hiç işlem açmadım. Zaten hasta olduğum için hiç piyasaya bakamadım ama baksaydım da scalp haricinde işleme girmezdim. Çünkü piyasanın mantıklı bir durumu yok. En sonki videoda ne demiştim? Tether dominansın düşecek bir yeri, Tether dominansın düşecek bir yeri artık kalmadı. Yani yükselmesi gerekiyor ve Tether dominansı yükselmiş. En sonki videoyu üç dört gün önce çektim. Yani dört gün desek yirmi dört Mart'tan sonra zaten şuraya kadar yükselmiş. Tam olarak yedi yirmi yediye kadar yükselmiş. yedi yirmi yedi eğer kırılırsa düşen trende kadar yedi seksen sekize kadar gelir ve altcoin'lerde Bitcoin'de ezilmeye devam eder. Tether dominansının bir ezildiğini görmemiz gerekiyor ki altcoin'lerde long girebilelim, bir şeyler yapmaya başlayabilelim. Tether dominansı o yüzden şu an en az Bitcoin dominansı kadar önemli. Önemli olmayan tek şey aslında Bitcoin arkadaşlar. Korelasyonlu olduğumuz şeyler, Bitcoin'in fiyatını hareket ettiren şeylere dikkat etmemiz gerekiyor ki altcoin'lerde yönümüzü bulabilelim, değil mi? Totale baktığımızda total bir sıfır seksen beş direncinden tepki almış durumda. bir sıfır seksen beş direnci aynı Bitcoin'de yirmi altı bin altı yüz dolar direncini konuştuğumuz gibi, yani şu an tabii ki destek seviyesi ama önceden bu seviye direnç seviyesiydi. Totalde de bir sıfır seksen beş direnci uzun süre boyunca konuştuğumuz bir direnç bölgesiydi. Şu an burası destek seviyesi olarak çalışmış bir bölge. Destek seviyesi olarak çalıştı ama Bitcoin'de on beş M chart'ta bir onay görmeliyiz ki totalinde artabileceğini düşünüp işleme girmeye başlayabilelim. Bitcoin yirmi altı bin altı yüz doların altına sarkarsa total market cap'in maksimum düşeceği yer bir sıfır otuz sekiz seviyesi diye düşünüyorum. bir sıfır otuz sekiz seviyesinin altına sarkmaz. En kötü ihtimalde longlayacağımız, yani longlamaya başlayacağımız bölge burası olur ama bir sıfır otuz sekiz de şu an uzak gözüküyor. Total market cap bir sıfır seksen beşin altına sarkacak gibi gözükmüyor. O yüzden Bitcoin'de yirmi altı bin altı yüz dolar desteğin altına, e, sarkma ihtimali düşük arkadaşlar. Totalde beklediğim seviye, en azından bir direnç kırılımı beklememiz gerekiyor her zaman yaptığımız gibi. Çünkü stop koyabileceğimiz, yani stopu koyabileceğimiz Güvenebileceğimiz bir şey olması gerekiyor değil mi? Total market cap'te bu seviye bir trilyon yüz on bir milyar seviyesi. bir trilyon yüz on bir milyar seviyesinin üstüne attıktan sonra kapanış beklemeden de yakın stoplu işlemlere girilebilir diye düşünüyorum. E, böyle yapabilirim çünkü hani bir anda pump'ı vuruyorlar. Güzel haberler sonrasında A B D borsaları da artıya geçerse bir anda Bitcoin dominansı yükselse de Tether dominansı yükselse de markete para akacağı için e, yükselişler yavaş yavaş başlayabilir. Total iki tarafına baktığımızda altcoin'lerin asıl yükseleceği seviye arkadaşlar Total ikide buradaki direncin altı yüz sekiz milyar direncinin kırılması. Burası iki kere denendi. Sonrasında kırılamadığı için sert bir düşüş yaşadı. Şimdi buradaki düşen trendi baz aldığımızda buradaki düşen trend kırıldığında altcoin'lere tekrardan para akmaya ve tüm altcoin'ler tekrardan artıya geçmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Zaten yavaş yavaş hepsi artıya geçmişler ama işte Bitcoin'deki durum önemli. Bitcoin artı devam ederse ve Bitcoin dominansı önüne çıkmazsa, Tether dominansı e, Bitcoin önüne çıkmazsa istediğimiz gibi işler devam edecektir. Çok fazla korelasyon var. Aklınızda tutulması gereken çok fazla veri var arkadaşlar ama şu an piyasa karma karışık olduğu için e, bu veriler bize yön gösteriyor. Sadece Bitcoin'e bakıp veya takip ettiğimiz herhangi bir altcoin'e bakıp longlayalım, shortlayalım diyemiyoruz. A P'ye bakıyoruz. A P Coin'e baktığımız zaman A P Coin şu an aslında çok güzel bir yerde. Longlayalım, tamam longlayalım da işte buradan longluyorsun, hemen aşağıya stop koyuyorsun, seni patlatıyor, devam ediyor. Ya sen para kazanamadıktan sonra yükselse ne olur? E, spot piyasa için konuşmak gerekirse benim için arkadaşlar bu seviyeler mal alım seviyesi zaten. Herhangi bir coin'i Herhangi bir coin'i bu seviyelerden, yani bakiyenizin yüzde otuzu ile yüzde kırkı ile bana göre alabilirsiniz. Ben alırdım. Spot piyasada işlem yapıyor olsaydım şu an alırdım. A P Coin'e baktığımızda şu anki fiyatı dört dolar. Coin'in dip seviyesi zaten iki dolar altmış dört sent seviyesi. Hemen hemen coin hala dip seviyesinde. Burada iki dolar altmış dört sent seviyesine altı dolar kırk sent seviyesine yükselmiş. Şimdi bu yükselişte yaşayacağı en kötü yer, en kötü yaşayacağı yükseliş yedi dolar on yedi sent seviyesi olacak. Bu coin buraya gelecek. Spot'ta e, işlem yapıyorsanız buradan mal almak çok mantıklı ama ben e, spotta işlem yapıyor olsaydım arkadaşlar buradan mal alırdım tabii ki ama vadeli tamamıyla şu an benim için her şey. O yüzden de e, şu an gidip stop olmamak için güzel seviyeleri bekliyorum ve onay beklemek zorundayım. Birçok insan da vadeli işlem aldığı için e, bu şekilde işler yürüyor. Ama spot piyasada zaten her şey düşük. Bitcoin şu an yirmi altı bin dolar seviyesinde. Yani şu an altcoin sepeti yapmak için de aslında buralar güzel yerler diyebilirim. Marketin durumuna göre altcoin sepet videosu da gelebilir. Takibinizde olması gereken altcoin'leri konuşmak gerekirse A R B, Gala, R L C, A G X, A P, F X, Flow ve A P T arkadaşlar. Tabii ki aşağıdaki coin'ler de takibinizde olsun ama en fazla takip ettiğim coin'ler benim açıkçası bunlar. Genel olarak şu anlık markette durum bu şekilde. Ters bir durum olursa zaten Telegram'dan ve Twitter'dan acil analiz paylaşırım. Acil canlı yayına geçerim.
Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Telegram ve Twitter açıklama <clears throat> Telegram ve Twitter linkleri açıklama kısmında mevcut. Oradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.